Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta biriktirmiş olduğum otuz üç büyük kutuyu açacağız. Acaba içlerinden bir şey çıkabilir mi? İlk önce çıkma şansına bakayım ben. İlk önce ben bir dükkandan çıkma şanslarına bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada hepsinin çıkma şansı var. Şimdi kutularımıza geçelim. İlk kutumuzu açıyorum. Penny, bu ve Nani çıktı. Nani çıkması güzel. Bunu seviyorum ben. İyi oynarım. Bu, Nani, Max. Ems, Frank, aha parlıyor arkadaşlar. Ya aksesuar ya yıldız gücü veya da karakter çıkacak. Hmm, yıldız gücü. Bu da güzel. Bir tane. Keşke Beray çıksaydı ya. Şimdi sıradaki büyük kutumuzda. Ben biraz daha ümitlendim şimdi ilkten bir şey çıkınca. Nita, Piper, Genie. B, Jones, Penny, Daryl. Ha, kalan bonus var. Bonus çıkacak. Şuradan katlayıcı çıktı. Güzel. Bunlar bir on dakika mı ne? Onda veriliyor. Hatta o zaman yirmi veriliyor. Jesse, Bo, Genie. Bayağı şey çıktı bundan. Oo, hız jetonu güzel. Hem de iki tane. Vay canına. Bir de Ems çıktı. Ben bu büyük kutuyu sevdim az önceki. Piper, Nani ve Tick. Hatta çok komik Tick.
Cini. Bu. Aha, yine bir parlıyor arkadaşlar. <laughs> Bugün galiba çok şanslıyız. Aa, güzel. Arkadaşlar bu arada ben o Edgar'ın aksanını denemiştim önceden. Ben beğenmiştim. Oo, kalkan jetonu bir tane. Colette. Bu. Bu zamana kadar ilk kromatik güç puanı olarak Colette çıktı arkadaşlar. Direnç jetonu bir tane. Mortis. sekiz byte. Neden sonra byte demek iyi geliyor. Albay Raf. Bal. Bul. Bir anda diyesim geldi. Carl çıktı bir tane de. Bu sefer iki. Bu sefer bayağı az yazdı. Mix. Ve Dario. Rico. Jessie. Tara. Tarak gibi. Cini. Rico. Uzun zamandır da bir parlamıyor. Bu arada su çıktı bundan da. Arkadaşlar daha yeni fark ediyorum. yirmi kutudan aşağı düşmüş. sekiz bite on bir güç puanı. Edgar. Piper. Hmm, ilklerde birkaç tane bir yazdı ama şimdi pek yazmıyor. Hatta hiç yazmıyor. Sprout. Edgar. sekiz byte. Çoğunlukla üçte bir şey çıkıyordu ama o bir tane kalkan puanı. Aa, bir parlıyor arkadaşlar. Hem kalkan çıktı hem bir parlıyor. Önceden böyle bir şey görmedim. Büyük kutuda da görmedim. Umarım karakter çıkar şansımıza. Vay canına! Oo, şansımız yerinde arkadaşlar.
Ems. Acaba bundan da çıkar mı? Oo, yine bir parlıyor. Arada Penny geldi arkadaşlar. Acaba ne olacak? Yine mi? Boss! Boss! Gerçekten boss.
Harika.
Vay be.
Şanslı günündesin.
Hmm, aşırı hem de. Vay be. Kutu biriktirmenin bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
O sade şansından. Tabii ki
Var ya, bir sonraki sezonun tamamını biriktireceğim. Yani diğer kutuları da açmayacağım arkadaşlar. Sadece büyük kutular değil. Bu arada gel çıktı. Bunda. Aa, boss. <laughs> İlkten boss'a çıktı ya.
Bazı hemen güçlendirirsin. Ama bir de bonus çıktı.
Şirki. Oo, harbiden bonus çıktı. <laughs> Yine iki yüz katlayıcı. Aslında eskiden bilet de vardı ama artık sadece neredeyse jeton katlayıcı var bonus olarak. Eskiden oynayanlar bilir, biletlerle boss savaşlarına giriyorduk, artık bedava. <laughs> Hatta bilet yetmediği için görev yapamadım bile oluyordu. on iki güç puanı. O search. Search'e güç puanı.
Güzel. Sor senin karakterin.
Hmm, favori. Teki otuz tane çıktı. Mega kutudan bu kadar çıkmıyor.
Gidiyorsun, hadi bakalım.
Bayağı da eşya parçası topladık ha. Diğer eşyaları da yükseltiriz. Oh mis. Bu arada Rosa ile Penny'e çıktı az önce. Rosa'yı hızlıca geçtim. Yine mi Surge? Böyle giderse Surge ben on bire de yükselteceğim gibi. Ay on iki. Evet doğru, sadece eşyası olan karakterim Surge. on muydu on bir miydi hatırlamıyorum şimdi Surge. Aa, kalkan jetonu. Bayağı da bir kalkan jeton çıktı ha. Ortası çıktı bu arada. Sağlık jetonu. Bak bundan hiç çıkmadı diye hatırlıyorum. Frank. Piper.
Benim kartı emsi. Devam et.
Eski işte. Var ya, artık hızlı hızlı açmaya başladım hafiften. Direnci çıktı. Emzi çıktı ve bir parlıyor.
Hı.
Parlıyor parlıyor. Biraz parlamasını görmek istiyorum. Bu nadir oluyor. Açtım. Aa.
Güzel güzel.
Neyse, karakter çıktı. <laughs> En azından bu yönden vallıyız. Bu arada ondan aşağı düştü karakter.
Tabii canım. Yani benim o kadar kutu açtım, hiç karakter çıkmadı.
Bu arada ondan aşağı düştü. Sabretmeyin yararlı.
Hadi bakalım.
B. Bu ve yine bir parlıyor. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim.
Hadi bakalım. Hadi bir karakter daha. Yok.
Aga be.
Hadi arkası.
Aa, süper totem bu güzel.
Tamam.
Ne yapıyor biliyor musun ya?
Şu an anlatmam.
Video bitince. Dın. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Bu arada artık pek güç puanlarını söylemeyeceğim.
Yani az kutu kaldı. Bitirelim. Video on dakikayı buldu.
Artık hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Çünkü video çok uzun zaman buldu. O sağlık mı çıktı, bana mı öyle geldi? Bence sağlık çıktı gerçekten. Bir bakalım.
Yani çok iyi.
Harbiden sağlık çıkmış.
Son dört kutu.
Hı hı, çok az.
Son üç kutu.
Hadi geri sayım yapılıyor bildin.
<laughs> Aha, bir yanıp yanıp sönecek sanki.
O kadar. Aha, hız jetonu.
Sanki bir yanıp yanıp sönecek. Te olmadı.
Öyle olmaz ki, ayda yılda bir olur.
Hadi.
Hatırlarsan az önce öyle oldu ya.
Son iki.
Hem güç puanı hem şu eşyalardan çıktı hem de bir parladı. Direnç. Sonlarda çok eşya çıkmaya başladı. Ya arkadaşlar son kutumuzdan dön.
Son kutu.
Bu arada Cookie diye açınca bazen karakter çıkıyor. Cookie diye mi açayım?
Bas bakalım.
Cookie diye açacağım. Ben seviyorum.
Hadi bakalım.
Cookie. <laughs> Babi oyunda gibi açtım ya. <laughs> Umarım karakter çıkar Babi oyundaki gibi. Oradan bir parladı ya. Cookie'nin özelliği ne?
Son şans.
Aa. Bu da güzel bir aksesuar bence.
Hadi bakalım. Tamam. Son söyleyeceklerini söyle.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iyi bir kutu açılımı yaptık. Buradan bayağı bir eşya jetonu. Dur birkaç tane eşya jetonu çıkmış bakayım.
O kadar uzatma. Bitir.
Ha. <clears throat> Bakın e, bu, bu videomuzda beş tane eşya jetonu çıktı ve iki karakter çıktı. <laughs> Var ya bugün bayağı şanslıydık.
Çok güzel. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
<clears throat> Bu arada <clears throat> bu videoyu bizim kulüpten izleyenlerimiz varsa kupa kasmaya yakın zamanda başlayalım bence.
Kapatıyorum.